Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Tamam.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam.
Tamam, sus hadi.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar düşündüm. Size gizli bir söyleyeceğim. Muhabbet kuşu. Evet arkadaşlar. Ya da ben size söyleyeyim. Muhabbet kuşu. Duymadıysanız. İnşallah bu bizi duymuyordur. Gözünde kırmızılık bir şeyler var ama kamera mı ne bilmiyorum da. Hadi başlayalım. Bir şey kullanırken, bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekiyor.
Ya sen hala benim aklımda...
Evet. Ortalama bir mutfakta mı? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin? Hayır. Bu şeyin içinde bir şey var mı? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mı? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır? Hayır. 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 Ay, evet diyecektim yanlışlıkla hayır dedim. Hayır. Yani tırnakları var. Hayır. Hayır. Evet yani. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Kesin buldu. Hayır. Hayır. Yemin ederim buldu. Kesin buldu. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aha buldu. Arkadaşlar
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Bir oyuna daha var mısın?
Arkadaşlar ben bir gün daha muhabbet kuşunu düşünmüştüm. O zaman bana kuş demişti. Muhabbet kuşu, kuş vardı. Bir de başka bilmiyorum, kanarya vardı. Sonra ben de muhabbet kuşuna tıkladım da şimdi papağan dedi sadece.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam hadi hadi sus.
Tamam.
Sus sus.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bu sefer ben içimden düşündüm. Size de söylemeyeceğim. Kenarda yazmayacağım. O yüzden. Buldum. Hadi bakalım. Bilirse, bilmezse size söylerim. Bilirse de zaten bir şey olur.
Çiçek gibi
Reklam çıktı arkadaşlar.
Çiçek sepetinde.
Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Emin değilim. Hayır. Emin değilim. Hayır. Evet. Hayır. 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 Hayır ya. Hayır. Evet. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. Doğru buldu arkadaşlar. Oyuncak ayıydı.
Bildim bildim, yaşasın.
Evet, bildim bildim.
<laughs> İşte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Yaşasın, bildin.
Bir oyuna daha var mısın?
Yaşasın, bildin. Allah Allah. Bildim bildim, yaşasın, kulağımın dibinde bağırıyor. Evet, bildin bildin.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam, sus.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Sus. Sus.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam, sus.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Açılacağım, sus.
Tamam? Hadi başlayalım.
Sus. Düşünüyorum. Evet, düşünüyorum arkadaşlar. Ne olsun acaba? Çok zor olacak, kesin bulamayacak. Yine reklam arkadaşlar.
Den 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 den.
Den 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 den.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Den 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 den. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben daha evet emin değilim, hayır, daha hiçbir şey tınlamadan bildim galiba. Dın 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 dın. Bildim galiba. Nasıl bileceksin ben daha tıklamadan? Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır.
Yani evet. Evet. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aha. Yemin ederim buldu. İnanmıyorum arkadaşlar, ben bilmez diye şey yaptım. Perde vallahi bildi.
Bildim bildim, yaşasın.
Bildim bildim, yaşasın.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Evet bildin.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Bildin bildin. Oynamıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bu videomuz da sonuna erdi. Görüşürüz. Bay bay. Kocaman öptüm sizi.